Abi Şevket aradı, odunu al aşağı gel dedi.
O, o gün ben rutin bir şekilde çekirdek yiyordum. Gerçekten dükkanın önünde oturmuş sadece çekirdek yiyordum yani.
Odunu kaptığım gibi indim aşağı.
Bir de baktım bir tane eleman geziyor bizim orada kahvenin orada. Giymiş altına bir tane cırtlak yeşil kot pantul.
Ayağında kırmızı parlak deriden bir tane ayakkabı vardı. Paçaları da sıyırmış.
Üstünde dar bir süveter. Osman Tamburacı gibi bıyıkları vardı.
Yapmış kendini bir de Hulusi Kentmen gibi bana. Böyle kıvırmış bıyıkları da. Aslında maça iyi hazırlanmıştık. Eyüp Sultan'a gittik. Komple abdesti çıktık sahaya. Kalecinin anası hacı, babası müftü. Merkez Efendi Kur'an kursu gibi takımız. Çocuklar taktiği veriyorum. üç, üç, dört. üç kulüvallah, üç elam, dört de bildiğiniz sure.
Kardeşim almışsın öyle tek şeritli yol piyanla gelmişsin benim karşıma gelmiş konuşuyorsun. Kardeşim telgeyle gel. Ekonomi dedin mi? Bana bakacaksın. Ekonomi dedin mi? Gelip benimle konuşacaksın.
Ben Yüksel. Sözel'den kırk beş ettim. Sayısaldan bir yanlış bir boşum var. Çok çalışmadım fakat sistemli çalıştım. Günlük sekiz on saat sistemli çalışmak bana yetti. Hiç dışarı çıkmadım. Sade camı biraz üstten açtım. Oradan bana hava geldi.
Şimdi sizden sakin olmanızı rica edeceğim Şaban Bey. Canlı yayındayız. Bir telefon bağlantısı yapacağım ben.
Şaban değil Şevket.
Ağzınızdan rica ediyorum küfürlü kötü kelime çıkmasın, olur mu efendim?
Yok be, süymem zaten ben. Normalde şey yaparım da pedere şey yapmam. Bağlandı mı telefona?
Ben şimdi aradan çekileyim. Önce babana bir niye böyle bir şey yaptığını bir anlat da.
Lan!
Babanla bir konuş. Baban senin sesini Ağustos'tan beri duymuyor.
Ağustos'tan beri de. Alo baba. Ne yapıyorsun evladım sen orada? Çıktım Yalçın abiye bizi barıştırsın diye.
Fahri Bey merhabalar.
Fahri kim?
Fahri Bey merhabalar.
Radi Radi Yalçın abi.
Fahri Bey, sizin kaç çocuğunuz var? Kızınız var mı?
Kızım yok, bir tek o sirsali var. Ne işi var orada? Beni affet baba. Sana yalan söyledim. Affet beni baba. Harçlığımı gönder benim. İyicene çapulcu oldum Eskişehir'lerde. Murat Boz. Sana şu kadar söylüyorum. yüz kırk yüz kırk beş kilo Murat Boz.
Murat Boz.
Murat Boz. yüz kırk beş kilo vardı. Tospa gibi sırt üstü döndüğü zaman ters dönemezdi. Anam döndürün döndürün diye dolanırdı. Murat Boz'a bir diyet yenge. Özel, spesiyel, Hakkı Coşkun diyeti, spor takviyeli, besin takviyeli mükemmel bir diyet. İçinden bir Murat Boz daha çıktı. Yeminle söylüyorum yenge, içinden bir Murat Boz daha çıktı. Onun da adını Murat Dalkılıç koyduk. Ama orada şarkı söylüyor orada. Ne zaman evleneceğiz dedi?
Bilmiyorum dedim. Kim bilecek dedi. Bilmiyorum dedim. O zaman ben gidiyorum dedi. Dedim gelirken iki tane soda al dedim. İki soda ya. O onun için çekti gitti. Herhalde yani o, o iki soda dedim diye gitti diye anladım. Ayıp ya. Değerli müzikseverler, tarihteki ilk Türk müzik grubu Itri, Hacı Arif Bey ve Dede Efendi'nin kurmuş olduğu grup Dedeler olarak bilinir. Nitekim grup Dedeler, basçı Hacı Arif Bey'in gruptan ayrılmasının ardından dağılmış ve Itri ile Dede Efendi yollarına solo albüm çalışmalarıyla devam etmiştir.
Kapıyı açmıyorlar. Kapıyı açanda da bin bir türlü yalan. Gideyim kapıya. Merhaba diyeyim, ben diyeyim mahallenin diyeyim Ramazan davulcusuyum diyeyim. otuz bin tokmak attım diyeyim, ay boyu diyeyim burada diyeyim. Bana diyor ben oruç tutmadım diyor, sahura kalkmadım ben diyor bak. Merhaba ben Ramazan davulcusu dediğin zaman bana, bana güvenmez misin sen? Benim bu ifade güven vermeyeyim mi sana?
Oktay, Best Model'de birincilik, sonra bir dönem mankenlik, şimdi de dizi oyunculuğu. Bu yetenek nereden geliyor?
Oyunculuğumun üstüne koyarak gidiyorum.
Sen Allah'ın bir lütfusun,
Genç kızların sevgilisi, ünlü best model, yakışıklı oyuncu Oktay, acar muhabirimiz Caner'e içini döktü.
Sen Allah'ın bir lütfusun, gözlerimin nurusun. Seni gören şifa bulur, gel de gör.
Aa, o da nesi? Oradan aşağı bir ırmak mı süzülüyor? Aa, bak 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 süzülüyor aşağı doğru bir ırmak süzüle süzüle. Bakın evin kenarısından şuralar fazla. Evin kenarısından bir ırmak. Aa, o ne la? O ne la? Aa, baba çalı. Şirin bir tane çalı bize sırıtıyor bak. Bak çalıya bak şirin. Buraya bir tane kondurtturdum. Burası da dekor olsun. Buraya da bir tane kondurtturdum. Ya kuşlar mı? Aa, gak, gak, sanki kuş. Bir tane güzel kuş. Oradan uçuşuyor. Hatta bir kuş daha. Hatta bakın. Abo, kuşlara bakın. Abo, diğer taraf kuş. İçim yanar, içim dağlarda.
İsyan.
Ustam bize altı lahmacun ama etsiz. Evet, sade bulgurla soğan. Vejetaryen olduğumuz için.
Büyük resmi gör Mehmet.
Büyük resmi görmüyorsun.
varil Ham petrolün varil fiyatı diyorsun. Ham petrolün... Ham meyveyi kopardılar dalından. Bir de öyle bir şey var. Amerika'da mesela süper kahraman askere gidiyor mu? Yok, burada gidiyor abi. Oğlum Kaptan Amerika mesela, Kaptan Amerika. Askerlik mi yapıyor? Adam zaten asker abi, ben süper kahraman. Benim hayatım askerlik. Ama rahat yaptım tabii, şeyde rahat yaptım yani, askerlikte sıkıntı olmadı. Sordular işte sivilde ne yapıyorsun falan. Dedim süper kahramanım. Ocağı verdiler.
İzlediğini düşünmüyorum. Öyle olduğunu biliyorum. Ve baban da seni izliyor.
Babam kaçtı bana! Sirsani! Ölmüş babamı kaçtı biri.